Malzemeleri saymakla başlayalım. İki tane kağıda ihtiyacımız var arkadaşlar. Şöyle renkli kalemler, makas, cetvel, bir tane kurşun kalem, silgi ve herhangi bir yuvarlak cisime ihtiyacımız var. Şimdi yapıma kağıdımızı ikiye katlıyoruz. Ve diğer kağıdımızı alıyoruz. Bunu da ikiye katlıyoruz. Şöyle iki tane katladık. Üst üste koyuyorum. Yuvarlağımı alıyorum arkadaşlar. Ve bir güzel şöyle çiziyorum. Gördüğünüz gibi yuvarlağımı kolaylıkla elde ettim. Şimdi bu iki tane kağıdı üst üste koydum. Tek seferde hepsini birden keseceğim. Ama siz kaydırırım diyorsanız bunu çizin, bunu da çizin, sonra kesin. Ben şöyle ikisini beraber kesmeye başlıyorum. 4 tane yuvarlağımı elde ettim. Bunlardan bir tanesini şunu kullanmayacağım. Bu 3 tanesiyle bir tane yuvarlağımızı alıyoruz arkadaşlar. Şöyle cetvelimizi koyuyoruz. Ve önce ikiye bölüyoruz. İkiye böldüğümüzü tekrar hizalayıp tahmini olarak ikiye bölüyoruz. Bunu aynı şekilde yine ikiye bölüyoruz. Ve son olarak bu kısmı da ikiye bölüyoruz. Ve böyle bir çarkıfelek gibi bir çember oluşturduk. Bunu bunun üzerine yerleştireceğiz birazdan. Bunu ise kalbe çeviriyorum. Kalp yapmak için bunu böyle ikiye katlayalım. Makasımı alıyorum. Üzerine babamızla alakalı sevgi sözcüklerini yerleştiriyoruz. Anneler gününde daha çok böyle şefkat, merhamet, güzellik kelimelerini kullanırken babamız için böyle güç, kuvvet, koruyan tarzında babamızı anlatan sözcükleri yerleştiriyoruz. Benim yazdıklarımı da yazabilirsiniz. Siz babanızla alakalı başka düşünceleriniz varsa onları da yazabilirsiniz.
Bu ikisini yapıştırıyorum hemen. Böyle kurşun kalemle önce çizelim. Sonra tükenmezle geçelim. Ve şöyle yapalım. Yerleştiriyorum. Şuradan bakın bir tanesini, hepsini değil, sadece bir tanesini ve alttaki şekli de kesecek şekilde kesiyorum. Burada bana çok soru sordunuz. Abla bunu bunun üzerine yapıştırdım mı diye. Hayır, yapıştırmıyorum arkadaşlar. Direkt böyle hiç yapıştırmadan bunu bunun üzerine koyuyorum. Bunu da kestik ya, bu boşluktan biraz şunu çıkartıyorum. Ve göstereyim. Şöyle parmağımla döndürüyorum. Zaten o döndürdükçe sizler de göreceksiniz. Bakın. Sözcükler tek tek dökülüyor. Eğer arkadaşlar bu çizimi yapamam diyorsanız ya da renkli kağıdım yok diyorsanız da iki tane A4 kağıdını da şöyle üst üste koyup yapıştırın. Hemen yapıştıralım bakın. Şöyle. Çünkü iki tane koydum ki yazılar alttan gözükmesin. Öbür türlü gözüküyor. Şimdi artık hazır. Bunun üzerine babanızla alakalı diyeceğiniz sözcük. Şöyle küçük çizikler, kırmızı kalpler yapabilirsiniz.
Aynı şekilde bunu da bunun üstüne yerleştirip böyle döndürür babanız. Bu şekilde de babanıza hediye edebilirsiniz. Babalar Günü hediyemizi tamamladık arkadaşlar. Babalar Günü ile alakalı daha fazla video çekmemi istiyorsanız videoyu beğenip aşağıya yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.